Sıcak içeceklerin yanına çok yakışan kuru meyvelerin başında incir geliyor. Kuru incir, içerisinde kefirden on kat fazla probiyotik barındırıyor. Bolca lif içeren kuru incir, adeta kabızlığı önleyen doğal ilaçlardan biridir. Ancak faydaları yalnızca kabızlık problemine değil, birçok probleme iyi gelecek nitelikte. İşte, kuru incirin vücudumuza faydaları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İncir, içinde barındırdığı potasyum, kalsiyum, antioksidanlar, A, E, K vitaminleri ile sağlığın korunmasına yardımcı olur. Kuru incirin faydaları ve zararları nelerdir? Kuru incir ne işe yarar? Kuru incir nelere iyi gelir? İşte tüm detaylar. Vitamin ve mineral açısından zengin bir meyve olan incirin faydaları oldukça fazladır. Antioksidan zengini olan kuru incir, bağışıklığı kuvvetlendirirken, hastalıklara karşı da vücudun direncini arttırır. Kuru incir ve hurma gibi atıştırmalıklar, özellikle tatlı krizini önlemek için tüketilebilir. Yaş incir, kuru incire göre daha fazla vitamin ve mineral içerebilir. Ancak en az yaş incir kadar kurusu da faydalıdır. Kuru incirin faydaları. Genellikle tercih edilen kuru hurmanın yanı sıra, kuru incir ile de tatlı krizi giderilebilir. Yaş incir, kuru incire göre daha çok çeşit vitamin ve mineral içerir. Ancak yaş incirin faydaları kadar, kuru incirin de faydaları vardır. Diyet lifi açısından zengin olan kuru incir, potasyum, demir, kalsiyum, antioksidan ve kompleks karbonhidrat içerir. Yaş incire göre kuru incir, kabızlığın tedavisinde daha etkili olabilir. Ancak meyveler kurutulduğunda şeker oranı arttığından, kuru incirin şeker ve kalorisi daha yüksektir. Bu sebeple daha da ölçülü tüketilmelidir. Şeker içeriğinin yüksek olması ve kandaki şekeri aniden yükseltmesi nedeniyle, özellikle diyabet hastalarının taze veya kuru incirden uzak durması ve tüketilecekse bir adet incirden fazla yememeleri tavsiye edilir. Kuru incir düzenli tüketildiğinde, hazımsızlığı engeller ve sindirim sistemini sağlıklı hale getirir. Antioksidan bakımından yüksek olan kuru incir, kansere karşı adeta bir kalkan oluşturur. Kuru incir bağışıklığı kuvvetlendirirken, hastalıklara karşı da vücudun direncini arttırır. Yüksek sodyum içeren kuru incir, hipertansiyon hastalığına karşı vücudu korur. Demir içeren kuru inciri tüketen kişilerde demir eksikliği sorunu kalmaz. Kanser hastalarına düzenli tüketmeleri tavsiye edilen kuru incir, kanser hücrelerinin yayılım hızını yavaşlatma özelliğine sahiptir. Tahrip olmuş hücreleri, kuru incirde bulunan antioksidan vücuda zarar vermeden doğal yoldan atarak, yenilerinin üretilmesine destek verir. Tansiyona iyi gelir mi?
Kuru meyvelerdeki su miktarı, yaş haline göre oldukça düşüktür. Bu nedenle, böbrek yetmezliği olan hastaların porsiyonuna dikkat etmesi gerekir. Ancak kuru incir, içerdiği yüksek potasyum sayesinde kan basıncını dengeleyerek, tansiyonun kontrol altında tutulmasını sağlar. Bağırsaklara iyi gelir mi? Yüksek oranda lif içeriği, atıkların bağırsaktan hızlı geçmesini sağlar ve bağırsak içine su çeker. Aynı zamanda, içerdiği probiyotikler sindirim sağlığını geliştirebilir. Bu sayede, incir kabızlığı gidermede etkili bir rol oynar. Hamilelikte faydaları. İçeriğinde vücut için önemli vitamin ve mineraller bulunduğu için, kuru incirin hamilelikte faydaları inanılmazdır. Herkesin korkulu rüyası gebelik zehirlenmesiyle diyabetin önüne geçen kuru incir, bebeklerin anne karnında sağlıkla gelişimini destekler. Şehveti arttırır. Kuru incirin içeriğinde çeşitli mineral ve vitaminler bulunduğu için, hücrelerin yenilenmesine yardım eder ve vücudu gençleştirir. Vücuda verdiği gençlik sayesinde, cinsel isteği de arttırmaktadır. Kuru inciri nasıl muhafaza ederiz? Serin ve kuru bir ortamda saklanması gereken kuru incir, buzdolabında saklandığı zamanlarda bir yıl içerisinde tüketilmeli. İncirin kurutulmuş hali, yaş meyvelere göre çok daha verimlidir. Uzmanlar, kuru incirin kadınların menopoz dönemlerinde kemik erimesine karşı faydalı olabileceğini belirtiyor. Aynı zamanda, kalsiyum içeriği sayesinde kemik ve dişleri korumaya yardımcı olur. Kuru incir, astım ve bronşit gibi solunum yolu rahatsızlıklarının etkilerini hafifletmeye yardımcı olur. Ayrıca, öksürük ve boğaz iltihabında oluşan sorunlara karşı boğazı yumuşatır. Lifli meyvelerden olan incirin, mükemmel kan yapıcı özelliğini öne çıkarır. Hatta öyle mucizevi bir şekilde kuru incir kan yapar ki, kişi bile hızlı bir şekilde kansızlıktan kurtulduğuna şaşırabilir. Ayrıca kuru incir, kadınlarda yumurta çatlamasına ve hamile kalmaya da yardımcı olmaktadır. Diyet yaparken tüketilir mi? Diyet lifi açısından zengin olduğu bilinen kuru incir, potasyum, demir, kalsiyum, antioksidan içerir. Bu maddeler insan vücudunun ihtiyacı olan bileşikleri içerir ve koruyucu etkiler verir. Kuru incir, kabızlık tedavisinde yaş incirden daha faydalıdır. Diyet planlarınıza kuru inciri dahil etmek, mantıklı bir tercih olacaktır. Ancak önerilen miktarları aşmamak gerekir. iki adet kuru incir, yaklaşık olarak altmış kaloriye tekabül ediyor. Kuru incir hangi hastalıklara iyi gelir? Bronşiti geçirir. Alzheimer hastalığına yakalanmayı önler. Kalpte yağlanmanın önüne geçer. Kalp damar sistemini korur. Çeşitli kanser tiplerinin vücuda yayılmasının önüne geçer. Bağışıklığa destek verir. Kemik erimesini önlemeye yardımcı olur. Astım hastalığının mucizevi ilacıdır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.